Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yine coştuk yani biz ya. Ege ile bol bol videolar atıyoruz arkadaşlar. Zaten kanalımıza bakarak öğrenebilirsiniz bunu.
I am a creature of the night.
Yine Mortis aldı Ege'miz. Oh, tamam, sekiz bit iyi bak. Bu kalsın Ege. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya on like gelirse arkadaşlar. Videoya on like gelirse ne yapalım lan? Ne yapacağız? Tamam, kusura bakma gelemedim. Pike var şurada. Spike aldım. Alırsın ha. Oh. Olsun. Artı yedi aldık arkadaşlar. Bir sessizlik çöktü. Kusura bakmayın. Daldım bir anda.
Let's do this.
Ne oldu lan Ege bana? Bir sessizlik geldi. Ha başla. İyi lan, çok iyiydi. Şu şeyi al ya. sekiz bit alsaydın ya. sekiz bit değildi ya.
Let's go get him.
iki dakika olmuş daha Ege. İyi mi? İnternet çekmemeye başladı. Bize çek kanka, bize çek. Ya! Ya Onur sekiz biti al ya. Niye Penny'i alıyorsun sen ya? Ya niye Penny'i aldın ya?
Give me a beat.
Hadi sekiz bitti. Bu video sessiz geçsin ya. Videonun başlığını yine buldum. Sessizlik çöktü. üç dakika olmuş lan. Her maç bir dakika mı lan? Yakınıma gelsin de. Bu maç bizde ya herhalde. Robot gel, robot gel, robot gel, buraya gel. Robot, robot. Robot. Robot görürsen söyle de. Ya robot görünce dönersin sen, tamam mı kanka? Evet, takım olacağım. Değil mi lan? <gasps> Ne oldu oğlum? Oğlum. <laughs> Yükü gördün değil mi? Ege ya. sekiz bit değil ya. sekiz bite devam edelim. Arkadaşlar beş dakikalık video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.